altı Temmuz iki bin yirmi iki günün ilk videosuna hoş geldiniz. Tüm dünyadan haberlerimiz olacak. Öncelikle dostlar Çeçenistan'a gidiyoruz. Kadirov'un sağ kolu Çeçenistan Parlamento Başkanı Davudov konuşuyor. Açıklaması şu şekilde: İnşallah Putin bizi durdurmadıkça Berlin'e kadar gideceğiz. Kardeşlerimiz Ukrayna'da en başta İslam'ın değerlerini savunuyor. Kadirov bu cihatta büyük rol oynuyor şeklinde tuhaf tuhaf açıklamalarda bulundu. Daha sonrasında dostlar Ukrayna tarafından geliştirilen P D iki insansız hava araçlarının Polonya'da üretileceği duyuruldu. Polonya'da ofis açılacak ve üretim buraya kaydırılacak. Şirket eşi görülmemiş bir adım attık derken şu anda yeni ofisimize taşınıyoruz. Ortaklarımızın desteğiyle ve Polonya'da P D iki kompleksinin üretimini başlatıyoruz açıklamasını yapıyor. Rusya ne oluyorsa birden dostlar kafayı yine Türkiye'ye takmış durumda. Haberin başlığı: Ukrayna'da Türkiye'den Bayraktar T B iki İ Ha'larını taşıyabilecek askeri uçak düştü başlığı atılmış. Bir diğer haberlerinde ise dostlar T C G Anadolu'yu kötülemişler. Türkiye ilk uçak gemisiyle rezil oldu şeklinde sert bir başlık atılmış. Burada neden kötülediler dersiniz? Kısaca bakalım. Türkiye çıkarma gemisi Anadolu'yu test etmeye başladı cümlesi kullanılan haberde Türk Deniz Kuvvetleri tarihinin en büyüğü olacak. Ancak Anadolu Amerikan F otuz beş avcı uçakları tarafından değil, son yıllarda ünlenen Bayraktar dronları tarafından taşınacak ifadesi kullanılmış. Aslında bu gemi İsviçre çakısı gibi fakat Anadolu'da uçacak kimse yok cümlesi kullanılırken durum komikti. Osmanlı'nın gururu böyle bir şeye dayanamaz ifadesini kullanmışlar. Türkiye dünyanın en büyük insansız hava aracı üreticisidir. Anadolu'ya jet yerleştirmek mümkün olmadığından ve tüm altyapı yetersiz olduğundan onu İHA taşıyıcıları yapması gerekti. Şu anda Bayraktarların deniz versiyonlarının Anadolu'da uçacağına inanılıyor. Özetleyelim, Türkiye bu gemiyi çıkarma gemisi olarak inşa etseydi olanlardan daha iyi olurdu ve ondan dronlar normal bir şekilde uçardı çünkü düz olurdu. Şimdi Türkiye amaçlananın hiçbirini yapamayacak iddiasında bulunulmuş. Peki Türkiye F otuz beş alırsa o zaman Anadolu yine tam teşekküllü uçak gemisi olur mu? Olmayacak cümlesi kullanılırken Türk donanması için bu sınıfın ikinci gemisi olan Trakya'yı hangi formda inşa edeceklerini beklemeliyiz cümlesini kullanmışlar. Bilindiği gibi Rusya'nın uçak gemisi var fakat yıllardır bakımda. O da artık neredeyse yüz yılı devirmek üzere. Diğer haberleri aktaralım. Çekya'dan General Şender konuştu. Batı Ukrayna'ya gerçek yardımı sağlamıyor. En büyük eksiklik Sovyet döneminden kalma uçak savar füze sistemleri ve Ukrayna'nın diğer silah stokları tükeniyor. Ukrayna'ya gönderilecek neredeyse hiçbir şey kalmadı. Kimse yeni silah göndermiyor şeklinde açıklamalarda bulundu.
Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmed ve Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah Burhan iki ülke arasında sorunların çözümüne ilişkin barışçıl çözüm taahhütünde bulundu. Ahmed Burhan'la yaptığı görüşmede iki ülke arasındaki sorunları görüştüklerini belirtirken Etiyopya ve Sudan sorunların çözümünde barışçıl yolları deneyeceklerine söz veriyor. Görüşmenin dostlar özellikle Sudan-Etiyopya sınırında yaşananlar üzerine yapıldığını da söyleyelim. Afrika Birliği iki ülkeyi Kenya'da, Nairobi'de bir araya getiriyor. Bu haber bu şekilde aktarılmış. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la Hamas lideri İsmail Heniye yıllar sonra ilk kez Cezayir'de bir araya geliyor. Cezayir Devlet Televizyonu, Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'un arabuluculuğuyla gerçekleşen Abbas-Heniye görüşmesini izleyicilerine tarihi buluşma olarak duyuruyor. Cumhurbaşkanı Tebbun'un ev sahipliğinde başkent Cezayir'de iki küs bir araya geldi. Filistin Başbakan Yardımcısı Ziyad Amir, Filistin İstihbarat Servisi Başkanı Macit Fereç, Filistin Başkadısı Mahmut Habbaş'la Hamas yöneticilerinden Sami Ebu Zuri katılıyor. Diğer haber, Cezayir-Tunus kara sınırı iki yıl sonra yeniden açılıyor. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, Covid on dokuz salgını nedeniyle iki yıldır kapalı olan Tunus'ta kara sınırının on beş Temmuz'da yeniden açılacağını söyledi. Tebbun'un açıklamasına göre Cezayir Cumhurbaşkanlığı resmi Facebook sayfasında yazılan yazıda Cumhurbaşkanı Tebbun'un on beş Temmuz'dan itibaren Tunus'ta kara sınırlarının araç ve yolcu hareketinin açılacağını belirtirken Tebbun ayrıca bunun Cezayir'in bağımsızlığının altmışıncı yıl etkinlikleri dolayısıyla ülkesini ziyaret eden Tunus Cumhurbaşkanı Said'le aldıkları ortak bir karar olduğunu belirtiyor. İslamabad'a gidiyoruz. Türkiye ile Pakistan savunma ve güvenlik işbirliğini görüştü. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Pakistanlı mevkidaşı Orgeneral Kamer Cavit Bajwa ile savunma ve güvenlik işbirliğini görüştü. Pakistan ordusundan yapılan yazılı açıklamaya göre Orgeneral Avsever, Orgeneral Bajwa ile Rawalpindi'de bir araya geliyor. Görüşme savunma ve güvenlik işbirliğini ele alırken karşılıklı ve mesleki çıkar konuları da masaya yatırıldı. Bajwa, Pakistan'ın derin tarihi, kültürel ve dini bağlara sahip olduğu Türkiye ile ilişkilere önem verdiğini söylerken her iki taraf özellikle eğitim ve terörle mücadelede askeri işbirliğinin iyileştirilmesi için mutabık kaldı. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'ın Nahçıvan'dan Haçik köyü yakınlarından Ermenistan ordusuna ateş açtığını iddia ediyor. Bir Ermeni askeri aracına zarar verilirken yaralanan olmadığı iddia edilmiş. Muhtemelen birkaç yıl içinde bu bölgedeki ilk iddia, bunu da söyleyelim. Azerbaycanlı yetkililer tarafından henüz yorum yapılmadığı için iddia diyoruz. Çünkü Ermenistan'ın her üç dediğinden ikisi yalan oluyor.
Yine bunun dışındaki haberleri aktaralım. Rusya Kırım'ın Kerç Köprüsü çevresine denizden gelebilecek saldırılara karşı radar ve reflektör yerleştiriyor. Zıpkın veya Neptün füzelerine karşı aldatıcı rol oynarken Karadeniz filosu da korunmuş olacak. Rusya, Rus Yahudilerin İsrail'e göçünü kolaylaştıran yarı resmi kurum olan Yahudi Ajansı'nın ülkedeki faaliyetlerine son verdi. İsrail hükümetinin Rusya'ya yaptırımlara katılmasına ilk cevap bu şekilde geliyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden haber görmektesiniz. yirmi dört saat içinde dördüncü Türk konvoyu Halep kırsalındaki bölgelere girdi başlığı atılmış. Ordumuz inanılmaz yoğunlukta bir sevkiyat yapıyor. Genelde sadece operasyon olunca arka arkaya bu kadar sevkiyat görürüz. Bu da tıpkı onlar gibi yoğun bir sevkiyat haberi aktarılıyor. Bu habere bakalım. Ukrayna'da Türkiye'den Bayraktar T B iki taşıyabilecek askeri uçak düştü başlığı atılmış. Uzhgorod yakınlarında Türkiye'den T B iki saldırı insansız hava aracı taşıyabilen askeri uçağın düştüğü belirtilirken, özellikle içinde üç Bayraktar T B iki İ H A'sının olabileceği de iddia edilmiş. Sunulan fotoğrafları da görmektesiniz. Antonov A N on ikiden bahsediyoruz. Görünüşe göre kritik hasar almaktan kaçındı. Ancak önümüzdeki aylarda iniş takımlarının ve kanadının hasar görmesi nedeniyle çalışması imkansız hale gelecek cümlesi kullanılıyor. Olayın nedeni açıklanmadı ancak büyük olasılıkla teknik sebeplerden dolayı uçağın düştüğü ve pistte duramadığı belirtiliyor. Burada Rus uzmanlar ve gazeteciler şunu yazmış. Ukrayna askeri uçağın İstanbul'dan kalktığı belirtilirken içinde üç T B iki olabileceğini mümkün kılıyor. Ancak bununla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı cümlesi kullanılmış. Bu haber bu şekilde aktarılıyor. Yine dostlar dün bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan İtalya Başbakanı Draghi ile görüştü. Özellikle S M T füze savunma sistemleri konusunda artık imza aşamasına gelmek istiyoruz açıklamasını da yaptı. Bunu da bilmeyenler için hatırlatalım. Gün içerisinde diğer gelişmelerle görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.